Babuma şu şeyin babı ki cae geldiğine hususunda fi fadlis sahuri, sahurun fazileti hakkında gelen hadisler babı. Bir numarada haddesena Kuteybetu kâle haddesena Ebu Avanete an Katadete ve Abdülaziz ibn Suheybin an Enes'in ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâl. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Tesahharu, sahur yapın. Fe inne fis sahuri, muhakkak ki sahurda vardır. Ne vardır? Bereketen, bereket vardır. Sahur yapın, sahurda bereket vardır. Ve fil babi an Ebi Hureyre'te, Ebu Hureyre'den bu bapta hadis vardır. Ve Abdullah ibn Mes'udin ve Cabir ibn Abdullah ve ibn Abbas ve Amr ibn al-As vel İrbaz ibn Sariyete ve Utbete ibn Abdin ve Ebi Derda. Hadisu Enes'in, Enes'in rivayet etmiş olduğu bu hadis, hadisun hasenun sahihun, hasen sahih bir hadistir. Ve ruviye ani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal, Peygamber Efendimiz'den şu şekilde söylediği rivayet edilmiştir. Fadlu ma, şu şeyin farkı ki, beyne siyamina, bizim orucumuz ile ve siyami ehlil kitabi, ehli kitabın orucu arasındaki fark nedir? Ekletus sahari, sahur yemeğidir. Bizim orucumuz ile ehli kitap yani Yahudi ve Hristiyanların orucu arasındaki fark sahur yemeğidir buyurmuştur Peygamber Efendimiz.